Bunların hepsi ginseng türü. Hani bu ünlü olan ginseng işte şuradaki türden. Burada şu anda çok acayip şeyler var yapılan.
도마뱀, 도마뱀.
Ay, iğrenç arkadaşlar, bunlar böcek. Böcek işte hayvan türleri kurutulup ilaçlarda. Bu akupunktur noktaları. Evet, biz bugün bu Kore'nin eski ilaçlarının hani çok ünlü olan geleneksel ilaçları var ya, oranın müzesi var böyle. Herb Medicine Museum yazıyor zaten. Oraya geldik. Eski bu yazılar böyle. Eski şeylere bakın. Bunlar not alıyorlardır büyük ihtimalle o hani işte ilaçların nasıl yapıldığını vesaire diye düşünüyorum. Hangi hastalığa hangi ilaç iyi gelir, ne kadar işte işte tarif gibi düşünün. Onların yazıldığı en ünlü e, kitaplardan, defterlerden biriymiş bunlar.
의약서.
Acaba içinde ne yazıyor?
그냥
Bunlar e, ilaçların yapıldığı araç gereçler. Hani bu ezme işlemidir, işte karıştırma işlemidir. Eski e, bu alet edevat onlardan yani bunlar. Eskiden Kore'de kullanılan, ilaç yapılan e, bitkiler, sebzeler. Tek tek böyle isimleri de var. Bakın şurada aşağıda böyle kaplara koymuşlar. Hepsinin tabii ki bir anlamı var, yazıyor ama çok uzun olacağı için kısa kısa göstereceğim. Tahta gibi oyak. İsimleri de değişik. 이름도 좀 다르네. 그치? Bak bunu biliyorum. Tarçın. <laughs> Tarçını hemen tanırım. Değişik değişik böyle benim de görmediğim bitkiler ve malzemeler var. Bu arkadaşlar bunların üzerinde tek tek mantarmış ve bunların üzerinde tek tek ne yazıyor biliyor musunuz?
버섯, 버섯.
Mesela bu işte şu, buradaki bu hastalığa iyi gelir, şuradaki şu hastalığa iyi gelir. Bu mesela şuradaki mantar eskilerde hazımsızlık çekenlere falan veriliyormuş. Bu geyik çayı boynuzu eskiden bunu böyle kaynatıyorlarmış.
끓여.
Herhalde suyunu içiyorlardı. Bu da kullanılıyormuş. Bunların hepsi ginseng türü. Hani bu ünlü olan ginseng işte şuradaki türden. Kakao çiçeği. Arkadaşlar şunlar var ya, şunların bir tanesi bile yani bir beş bin on bin dolar falanmış ya. Bunda çok fazla bir kokusu varmış bunun da. Çabası seahorse.
음.
Neydi bu deniz şey, ismini unuttum, seahorse.
저게 남자한테 좋다네.
그래.
어.
Bu erkeklere iyiymiş. Burada şu anda çok acayip şeyler var, yapılar var, göstereceğim bir dakika.
도마뱀, 도마뱀.
Bakar mısınız? Bu ne bu? Bunların da neye iyi geldiği falan yazıyor.
지네.
Ay, iğrenç. Arkadaşlar bunlar böcek.
개구리.
Ay.
개구리.
Ay, bu da şey kurbağa.
스콜피온.
Bunların hepsi ilaçlarda kullanılıyor. Bu böcek işte hayvan türleri kurutulup ilaçlarda vücuda iyi gelsin diye kullanılıyormuş ama görünce midem şey oldu. Keşke bilmesem, içsem hiç şey yapmam da Allah'ım eskiden bunu içmek zorundalar tabii, ne yapacaklar yani.
돌도 먹네.
Bunlar da şey taşlar, söyleyemedim. Taş da kullanıyorlarmış. İlaçları yapıyorlar. 약 만드는 거야.
Eski bütün yazılar. Burada var ya ne formüller vardır aslında anlasak ama eski Hanca ile yazılmış olduğu için hiçbir şey anlayamıyorum. Ama orada yine de tek tek içerisinde böyle hangi neye geldi hastalığın falan. Bizde de vardı. Bizden biliyorsunuz yani bizim eski çok eski zamanlarda e, biz de ilaçları bu şekilde kullandığımız için bizim de aynı şekilde var aslında ama biz unuttuk biraz. Ya hepimiz unuttuk tabii ki normal ilaçlar olunca bu eskiler buradan geliyor zaten ilaçlar da. Burası direkt göstermek için şey yapılmış, böyle yapmışlar buraya. Kurutmak için sanırım bunları asmışlar eskilerden. Burada, evet, burada yapılan yer. 한약방. 이거 만드는, ha?
Eczane. Eczane.
Aha, aa, işte, işte eczane yani. Bak ne güzel söylüyor eczane diye. İlaç yapılan yer diyorum ben de. Buralara eczaneler işte hani nasıl gidiyorsak eczanelerde böyle bir sistem varsa çekmeceli buradan da işte ihtiyacı olanlara veriyorlarmış. Resimler neye geliyor galiba onları göstermişler. Bu akupunktur noktaları arkadaşlar. Burada tek tek vücuttaki noktalar yazıyor. O vücuttaki noktaların isimleri var. Yani hangi noktaya dokunursanız o vücuttaki e, ya rahatsızlık olan yere iyi geleceğini bilip hem de bu kendileri bu şekilde bir şey oluşturmuşlar eskilerden. Bu şey e, alıp böyle koklayabilirsiniz diye buraya şeyleri koymuşlar.
냄, 냄새 맡아봐.
Örnekleri, sample'ları koymuşlar. 그치? 바닐라 아니야? İğneler var orada. O deminki akupunktur noktaları. Akupunktur noktalarına az önceki gösterdiğim yer var ya, oraya böyle dokunarak hastayı iyi etmeye çalışıyor. Biliyorsunuz zaten Asya akupunkturda çok ünlü. Kore'de zaten böyle. Ee, Kore'de bir tek e, şey yok. Hastane olduğu kadar hala bu eski gelenekler devam ediyor. Hanivon denilen böyle eski bitkilerin vesaire karışımının kullanıldığı ve akupunkturun yapıldığı merkezler var. İnsanlar oralara hala çok sık gidiyor. Ben de gittim. Akupunktur tedavisi de aldım. Midem biraz rahatsız olduğu zamanlarda bu karışımlar var. Çok fena. Yakço de, yakço bence. Yakço denilen ilaç karışımını içiyorsunuz. Öyle iyi geliyor. Geliyor mu? Geliyor. Hala o eski gelenekler ve eskiden gelen bilgiler Kore'de kullanılıyor. Hani bazen insanlar arasında yok ya koca karı ilaçları denilebiliyor ama aslında bu tarz şeyler e, zaten ilaçların ham maddesi değil mi? Eski bilgiler aynı şekilde devam ediyor. O yüzden <clears throat> Kore'de bu tarz şeylere merak olan akupunktur vesaire çok zengin bir ülke yani. Burada kategoriler var. Korece olduğu için ben çevirmeyeceğim ama biraz önceki bedendeki o noktalar var ya, akupunktur noktaları. Onları bir gruba almışlar. Örnek veriyorum, bu gruptan bir tanesine basalım. Neresi çıkıyor? Vücuttaki bir bölümü gösteriyor. Eğer ki hasta size gelip işte benim e, burada nedir? Boğazım kuruyor, işte kalbim ağrıyor vesaire, işte gözlerimde biraz böyle şeylik, buğuluk var vesaire gibi şikayetleri varsa vücuttaki bu noktalara akupunktur uyguladığınız zaman İyileşiyorsunuz anlamına geliyor. Bu her hasta için bu şekilde kategori yapmış. Yani hastalar gelip bu şikayetleri söylüyor. Onlar da ha tamam bu hasta budur diyor. O noktaya basıyor ve iyileşiyorsunuz. Onun gösterimi bu da. Hadi gidelim. Arkadaşlar burada da Asyalıların tek tek böyle vücut tiplerine göre böyle görseller oluşturmuşlar. Bu görsellerde tek tek kategori yazıyor. İşte yüzünün şekline göre, vücut yapısına göre işte vesaire. Bu mesela vücut karakterine sahip bir insanın karakteri böyle olur. İşte bu insanın hasta olacağı, genellikle hasta olacağı yerler işte midesi olur, işte ne bileyim böbreği olur gibi kategorize etmişler. Ama hani bizde de vardı ve bilirsiniz belki Marifetname diye bir kitap vardı. Orada hani yüzü böyle şişko olanların işte karakteri şöyle olur gibi, onun gibi bir şey diye düşünebilirsiniz.
<laughs> Şarkı konuşması.
Hadi bakalım Ceon nasıl çıkacak? Ceon'u da ölçelim. Resmini çeksin oradan böyle. Ondan sonra geçmişte nasıl görünüyormuş görelim beraber.
Oho.
Oo. Yeniden ana.
Hmm.
Arkadaşlar bugün Kore'deki eski ilaç sistemini, doktorları, hastaneleri, eczaneleri, akupunktur sistemini vesaire bütün gösterebileceğim her şeyi kısa kısa özetle göstermeye çalıştım. Annem de bana hep şöyle bir şey demişti. Kore'ye gittiğinde sadece tıp, geleneksel, normal tıp değil, geleneksel tıbba da biraz böyle gidip ilgi göster. Orada tedavi olmaya bak bir yerinde bir şey olduğu zaman dedi. Ginseng'dir vesairedir zaten dünyaca çok ünlü ama bir tek onunla sınırlı değil. Kendinize iyi bakın. Eğer başka içerik görmek istiyorsanız aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.